Selamlar arkadaşlar. P P M M nokta i o platformunun incelemesini sizlerle birlikte yapacağız. Açıklamalar ve yorumlar kısmında detaylı linklerin, inceleme ve ön satış bağlantılarına bulabilirsiniz. Tek yapmanız gereken girip incelemek, kesinlikle yatırım tavsiyesinin olmadığını ilk başlarda sizlere sunmak isterim. Platformun sayfası bu şekilde tasarlanmış. Coin Wallet, cüzdan bağlama, Join Pre-Market, ön satış detayları nasıl alınabilir? Ee, ekstra olarak Web üç Games olarak oyun planları, bütün detaylar, yol haritası, staking işlemleri, N F T Market gibi birçok seçeneği ana sayfada ulaşabiliyorsunuz. Bu detaylar bizlere sunulmuş durumda. Şu anda ilk aşamada ve ilk turda üç nokta beş milyon dolardan daha fazla ücretlerin toplanıldığı bizlere gelen bilgiler arasında yer alıyor. Hızlı bir şekilde bunun detaylarına geçmeden önce nasıl Buy It Now alarak alım işlemlerinin detaylarına baktığımızda örneğin buraya iki yüz elli yazıyoruz. Buy It Now dediğimizde bize bir cüzdan adresi Q R kodu bırakıyor. Bundan alım işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Ekstra How to Buy kısmı ile birlikte nasıl alım yapacağınızın detayları burada bizlere uzun uzun paylaşılmış durumda. Merak eden arkadaşlar alım işlemlerinizi de nasıl yapabileceğinizi burada bizlere sunulmuş durumda. İlk olarak platforma giriyoruz. Buy Now kısmına tıklayarak alım yapmak istediğiniz kısma geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan MetaMask, Trust Wallet, Coinbase, Other cüzdan gibi cüzdan bağlama işlemlerinizi gerçekleştirdikten sonra alım işlemlerinin detaylarını yazıyorsunuz. Bizim dediğimiz gibi Buy Now kısmına tıklıyorsunuz ve alım işlemlerinizi buradan tamamladığınızda kısa bir süre içerisinde hesabınıza aktif olarak düşmüş olacağını görebiliyorsunuz. Gayet basit bir şekilde zaten bizlere bunları tanıtmışlar. Twitter kanalına geldiğimizde sosyal medyasının hızla büyüdüğünü ve üç nokta üç milyon takipçiye sahip olduğunu görmek bizleri ciddi anlamda motive eden gelişmelerden bir tanesi. Aktif olarak duyurular, paylaşımlar bizlere gelen, e, haberler arasında. Ekstra olarak Twitter analiz sayfalarına baktığımızda da, e, aktif olarak, e, Binance, Coinbase gibi en iyi borsalar tarafından takip edildiğini görebiliyoruz ve daha projenin başında bu tarz desteği alınması bizler için ciddi anlamda önemli ve değerli. Ethereum ve Solana C E O'su C U'den Twitter kullanıcıları tarafından takip edildiğini görebiliyoruz. Ekstra olarak N F T influencerları Daisy Andrew tarafından takip ediliyor. Önemli influencerlar olan Alex Finn, Ashley The Ken tarafından da takip edildiğini Twitter'da görebiliyoruz. Bunlar ciddi anlamda önemli ve değerli, projenin büyüklüğü ve güvenilirliği, devamlılığı açısından ciddi oranda, e, destek sağlanmış durumda. Ekstra olarak baktığımızda yine, e, f-, takipçi ve Twitter tarafından yine Twitter skorlarının ciddi oranda yüksek olduğunu, ciddi bir potansiyelinin bizlere sahip olduğunu burada aktif olarak görebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle devam edelim hızlı bir şekilde oyun kısımları, tekrar oyun ekranına bakalım sizlerle ve baktığımız zaman burada arkadaşlar Web üç Games olarak ciddi oranda potansiyeli yüksek ve burada yirmi milyon dolardan fazla airdrop ile sahip olunabileceğini şirket yetkilileri tarafından bizlerle paylaşılmış durumda.
Ekstra olarak arkadaşlar sitenin üç nokta beş milyon dolardan fazla topladığını söylemiştik ilk turda ve burada da gördüğünüz üzere Apple Store ve Google Play tarafından oyunlarının listeleneceğini ve bu satışa sunulan proje ile birlikte elli milyondan fazla kullanıcının toplama hedefinin olduğunu görebiliyoruz. Şu anda otuz bir milyondan fazla, e, kullanıcı ve ciddi oranda yüksek meblağlarda e, toplanan ücretlerin olduğunu görmek, potansiyel olarak şirketin bin x'ten fazla beklenti içerisine sokulduğunu görmek bizler için önemli olduğunu belirtelim. Staking ve N F T club'larından bahsettik. Yol haritası olarak aşama bir, iki, üç ve dört olarak bütün detaylar burada bizlerle paylaşılmış. Bütün detaylar var. R O I Calculator tarafından da yine hesaplama işlemlerinizi yapabileceğiniz seçenekler bizlere sunulan gelişmeler arasında. Ekstra olarak şöyle Twitter, Telegram kanalına baktığımızda burada hem GameBot hem chat grubunun bulunduğunu görebiliyoruz. Buradan merak eden arkadaşlar, e, GameBot'a vesaire de tıklayarak ulaşabilirler. Detaylı her şey zaten sitenin içerisinde var. Kayıt olma linkleri, e, ön satış bağlantıları, gameplay kısmı, e, alım işlemleri, birçok hikaye, Twitter kanalı vesaire hepsi bulunuyor. Sizlerin tek yapmanız gereken açıklamalar ve yorum kısmındaki bırakacağımız bağlantı linkiyle girip göz atmanız arkadaşlar. Gayet basit bir şekilde tasarlanmış bir proje. Bunun tamamen bir inceleme videosu, inceleme, e, detaylı bir videosu olduğunu söyleyelim. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değil, sadece bir inceleme videosu. Yatıracağınız yapan yatırımlar sadece sizin kararlarınız doğrultusunda. Ben sadece inceleme videosunu çekip bu tarz projelerin önemini sizlere aktarmaya çalışıyorum. Gelen istekler doğrultusunda bunu da bu şekilde sizlere belirtelim. Kanalımıza abone olarak destek olmayı unutmayın. Her gün yeni videolar ile sizlerle birlikte olmaya çalışıyoruz. E, açıklamalar ve yorumlardaki linkle de yine P P M M nokta i o'ya ulaşabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.